Onlar
Nereden anne baban mı çöp?
Yok. Bu ne alaka? Oo,
Pet şişeler. Geri dönüştürülebilen atıklar da geri dönüşüm tesislerine gönderiliyor. Peki geri dönüştürülebilir atıklar dediğinizde aklınıza neler geliyor? Söyle.
Pet şişe.
Denizden çıkan atıkları gördünüz değil mi? Evet. Deniz biterse ne olur? Hiç yüzemezsiniz, bodrum biter, içindeki balıklar ölür, deniz canlıları ölür. Evet. Evet. Dengemiz bozulur ve her şeyimizi kaybedebiliriz. O yüzden çöp atmamak üzere, çöp atanları uyarmak üzere sizin de bir bilinç kazanmanız için, tamam mı? Sadece denize değil, hiçbir yere, çevremize.
Öğrencilerimize farkındalık yaratmak açısından bir sergi oluşturduk. Daha duyarlı, e, e, duyarlılığımızı öğrencilerimize, ailelerimize yansıtmak açısından bu sergimizin iyi bir çalışma olduğunu düşünüyoruz.
Kıyılarda en çok e, yaşadığımız sıkıntı sigara izmaritleri. Sigara izmaritleriyle ilgili biz kendimiz halk plajlarında izmaritlerin atılacağı bölgeyi oluşturmakla beraber e, özel işletmelerde veya tüm kıyı hattı boyunca mutlaka izmaritimizi atabileceğimiz sigara içen arkadaşlar için en kötü ihtimalle iki yüz elli üç yüz metre mesafede izmaritleri atacağımız yerler var. Sigara izmaritleri daha da kötüsü temizlenmesi en zor. Kumun içine karışan ve beraberinde denizle birleşen ve en fazla zarar veren ve kaybolması yaklaşık seksen ile yüz yılı bulan çevreye en büyük e, zararı veren atık türlerinden bir tanesidir.
Ali bir tarafa dökün de Ali.